Evet, bakalım son bir haftada ne gibi haberler ortaya atılmış? Çıkan söylentilerle alakalı kimler neresinden neler uydurmuş? Tüm bunları sinema ve dizi sektörünü şöyle bir stoklayıp üzerine bir de güzelinden boşumuzu yaptığımız, ekstra olarak konsept yapmaya çalışıp ismini bir türlü bulmayı beceremediğimiz Ne İzlesek haber köşemizde sizlere bir aktaralım. Tom Holland'lı Venom kostümü, iki bin yirmi birin en çok satan filmi, Andrew Garfield'dan yeni film açıklaması, Spider-Verse'ten Miles Morales gelişmesi, D C'deki en güçlü karakter Black Adam mı? Tarzı haberlere geçmeden önce abone ol tuşunu şamarlamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Eh hazır el atmışken bir yorum da patlatın gitsin. Yiğit'in maske taktığı, manken gibi ablalarımızın ajan ya da büyücü olduğu, dışarıdan bazı kesimler tarafından çocuk filmi gibi gözüküp içeriden sanat eseri değerinde yapımlar ortaya çıkartarak gişe rekorlarını her sene alt üst eden sinematik evrenlerle alakalı en sevdiğim haberle bir başlangıç yapayım. Tom Holland'lı Venom. Spider-Man No Way Home'un konsept sanatçısı Tom Holland'ın Venom kostümü içinde nasıl gözüktüğüne dair bir çalışmasını kendi hesabından paylaştı. Bak normalde olsa fanmade abi bunlar der geçeriz de adamın makamı kritik yerde. Evet, Eddie Brock'un Venom'u daha bir hayvanımsı ve heybetli. Fakat simbiyot deyince bu tarz bir görsel bana daha bir mantıklı geliyor. Tabi süper kahraman filminde mantık aramam da garip ama olsun. Bildiğiniz üzere Marvel ve Sony No Way Home'un hemen ardından Tom Holland'ın kontratını yenileyip yeni bir Spider-Man üçlemesi için hazırlıklara başlamıştı. Ve konsept sanatçımız Thomas'ın yakın tarihli Holland'ın Örümcek Adamı'nın Venom ile birleştikten sonra nasıl görüneceğine dair görüntüsünü paylaşması boşuna olmayabilir. Bakalım yarınlar ne gösterecek? Sizce Tom'lu Venom mu yoksa Eddie Brock'a devam mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Garfield'dan yeni film açıklaması. Yalancılıkta artık heykelinin dikilmesi gereken dostumuz geçen gün böyle abuzik zubizik birkaç açıklama yapmış. İşte sette Tom Andrew'ı kıskanıyormuş da çünkü kendisi telefonu rahatça kullanabilirken Tom kostümü yüzünden burnuyla telefona anca dokunabiliyormuş. Peki o yüzden bütün konuşmaları anlatmak yerine direkt bizi ilgilendiren bölüme bir bakalım. Andrew yeni Spider-Man projelerine bir nevi açık olduğunu belirtmiş. Bir nevi diyorum çünkü bu ara kurulan cümleler kırk yıllık politikacılara bile taş çıkartır derecesinde. Yani nereye çeksen gidebilir. Ekstra olarak üç Örümcek Adam'ın son savaşa başlamadan önce Garfield'ın sizi seviyorum çocuklar dediği sahnenin de tamamen doğaçlama olduğunu söyledi. He gülüm he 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 öyle olsun. Neyse.
Yılın en çok satan filmi. Eleştirmenlerden ve izleyicilerden gelen karışık tepkilere rağmen Wonder Woman bin dokuz yüz seksen dört iki bin yirmi bir için otuz milyon doların üzerinde hasılatla D V D ve Blu-ray'de en çok satan film olmuş. Bak birkaç kişinin Gal Gadot ablamıza kur yapmak için toplu alımlar yapması bu filmin iki bin yirmi birde birinci olmasından daha yüksek bir ihtimal ya. Yani tamam, film hoş güzel de bu kadar da değil. Spider-Verse'ün devam filmi ve Hulkverse. Alternatif evren muhabbetleri resmen bir akım oldu, aldı başını gidiyor. Bak açıkçası Spider-Verse animasyonunu sonra izlerim diye erteleyip durdum ve bayağı geç izledim. Tabi izleyince de kendime söve söve bir hal oldum. Çünkü film benim için en iyi Spider-Man filmi olabilir. Yani kesin olarak ilk üçe yazarım. Devam filmiyle alakalıysa yapımcı Phil Lord, fanlar Spider-Man Across the Spider-Verse ile kendilerine neyin çarptığını bilemeyecekler. Miles Morales'i hayal bile edemeyecekleri yerlere götürüyoruz demiş. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Ekstra olarak Hulkverse ile ilgili fan-made çalışmaları da ortaya çıkmaya başladı. Böylesine devasa ve güçlü bir karakterin alternatif evren filmi delicesine bir aksiyon içerir. Düşünsenize bir üç tane Hulk'ın İstanbul'da kapıştığını. Kentsel dönüşüme falan gerek kalmaz, bir saatte çözerler bu işi. D C'deki en güçlü karakter. D C fanlarının sövebileceği bu haberi de köşemize ekleyelim istedim. Yapımcı Hiram Garcia muhtemelen şu anda D C evrenindeki en güçlü kişi Black Adam demiş. Tabi bu lafın altındaki fanlar tarafından yorumları sağlam küfürler içerdiğinden dolayı maalesef ki şu an burada paylaşamıyoruz. Defenders ekibi mi geliyor? Evet, Marvel Faz dört aşamasında alternatif evren olaylarıyla ekmeğine ekmek katmaya devam etti. Fakat yine de ortamda yenilmezlerin bıraktığı boşluk tam olarak doldurulmuş değil. Doctor Strange in the Multiverse of Madness, Strange'in varyantı olan Defender Strange ile Marvel'ın bir sonraki süper kahraman ekibini kurabilir deniyor. Valla ben bu yabancı kardeşlerimizin yalancısıyım. Şu ana kadar filmde üç farklı Doctor Strange göreceğimiz bir nevi resmi olarak açıklandı diyebiliriz. Filmin vizyon tarihi yaklaştıkça yine haberler gelmeye devam edecektir. Şimdi gelelim Orta Dünya'ya. Oğlum bunlar bizi kekliyor olmasın ya. Bu nasıl bir gizlilik abi? Ortamda gram haber yok. Yani bak dolar Everest'i zorlamamış olsaydı valla alıp uçak biletini sete kadar giderdim. O kadar merak ediyorum. Bu yüzden bütün Orta Dünya fanı olan dostlarımızı göreve davet ediyorum abi. Köşede, beride bir haber okuyan gören olursa lütfen yeni aktifleştirdiğimiz Instagram sayfasında bize iletsin. Hatta bu tarz evrenlerle alakalı bütün haberleri, isteklerinizi bizlere iletebilirsiniz. Ekstra olarak Ekrem Reels videolarında bayağı sanatını konuşturmaya başladı. Haberiniz olsun. Tavsiyem şimdiden takibi almanız. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.